Who you, who you, my thing? So you, so you, my thing, oh you, all through my veins. Oh, you make me feel some way. Pure water with that flavor, out singing in the rain. She returning all the favors I owe you is overpaid. I'm crossing your borderline for the flower between your thighs. Two opposite worlds collide. Who are you? Who are you, my think? So you, so you, my think. Oh, you, all through my veins. Oh, you make me feel some way. Oh, you, so you, oh, you, so you, so you, you.
Arkadaşlar günaydın. Bugün Alanya'ya gidiyoruz dedemle birlikte. Arkada biraz yorulmuş, uykusu gelmiş. Bende de ehliyet yok. Ehliyet olmadığı için devam edemiyoruz. Buralara uyuyoruz. O yüzden biraz kestirecek şimdi o. Biraz da rüzgar var. İnşallah sesim duyuluyordur. Şu an Konya yolu üzerindeyiz. Konya'ya yüz altmış kilometremiz falan kaldı. Alanya'da on günlük tatilimiz olacak. Arkadaşlar selam. Şu anda Konya'ya giriş yapmış bulunmaktayız. Şöyle bir kahvaltı yapacağız. Ufaktan bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra tuvalet devam ki. üç yüz kilometre yolumuz kaldı. O zaman biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Hadi görüşürüz.
Sen yoksan her şeye
Одесса, эй, Одесса, мама, черное море. На тебе черное платье, на мне черные брови, да. И между нами нету горизонтов и границ. Мы смотрим друг на друга вровень, нас никто не словит. Нас ждет так много впереди, так много историй. Слишком много счастья, никакого горя. Домик у реки, как минимум трое. Папа хулиган, застойная жена. Море, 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 море. Лето и жара, лето и жара, море. Море, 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 море. Только мы с тобой до Никого кроме море, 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 море. Лето и жара, лето и жара, море, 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 море. Только мы с тобой, детка, никого кроме. Одесса, мама, черное море. На тебе черное платье, на мне черные брови, да. И между нами нету горизонтов и границ. Мы смотрим друг на друга вровень, нас никто не словит.
Süte batır yalanları. Kaçmayı düşündüm ben de buradan uzak. Başka çaremiz yok inan. Yardım edemez ne alkol ne sigara bizi unutmaya. Kayboluyorum, kayboluyorum. Bu şehrin bozuk yankısında hep seni arıyorum. Kayboluyorum. İnsanlar hep konuşur. Kimseyi takma aşkım, herkes sıradan. Ve kimse senle ben değil. Sensiz yapamam, çıkmam bu odadan. Sen gelene kadar.
Ayıya geldiğin zaman dikkat et ha, tamam mı?
Tamam.
Haliyle. Video çek ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk balığımı biraz önce yakaladım. Balığın cinsini bilmiyoruz ama tipi bir acayip.
Oo.
Şöyle bir zoom atalım oraya.
Evet.
Nasıl tuttu ha? Aman baba zehirli falandır.
Dur bak.
Çok garip bir tipi var ama.
Eşlerine bir bakayım da.
Ne cinsi olduğunu biliyor musun onun?
Hayır.
Senin yaptığın gibi yapabilir miyim lan? Oğlum sen nasıl yapıyorsun onu ya? Havaya kalkıp şöyle nasıl zıplıyorsun? Ben hala ayıkamadım mevzuyu. <laughs> O zaman
Yok. Var.
Merhaba arkadaşlar, günaydın. Saat şu an altıyı on falan geçiyor. Alanya'daki tatilimizin son üç gün gelmiş bulunmaktayız. Patenlerimi giydim, sırt çantam her şeyimi koydum. Yavaş yavaş Kleopatra plajına gidiyorum. Gideceğimiz yer altı kilometre uzaklıkta. Yolumuzun üstünde bir street workout alanı var.
Bir çaresi bulunur elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur elbet canım, bir uyuyup uyanalım. Ah bir yolu vardır elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur çıkmazların, bir uyuyup uyanalım.
Ee, tam kırk beş dakika sürdü. Saat şu an sekiz üç. Tabi dinlendim, video falan çektim. Onları da çıkartırsak otuz dakikada falan buradayız. altı kilometreyi patenle. Şimdi üstümü giyineceğim. Sabah suyuna gireceğim. Yemeğimi yiyeceğim. Geri de döneceğim. Tahminimce on gibi falan evde olurum.
Arkadaşlar şimdi kahvaltımı yaptım. Ee, denize giriyorum. Hatta girdim. Şöyle bir deneme yaptım. Birazdan palet ve burunluğu falan takıp şöyle bir dalacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi isterseniz giriyoruz.
Tadı farklı, hissiyatı aynı. Geri dursam yine yakar mı? Sonu belli, gözlerimde gizli. Bendeydi baştan beri. Acı tatlı, ağzım yandı. Yolumuzun ama sattım aklı. Sonu belli, içimde kilitli. Hislerime bak, hislerim canlı. Gözlerime bak, onlar yalancı. Sonu belli, içimde gizli, içimde gizli. Dursan biraz ben.
Arkadaşlar şimdi denizden çıktım. Hazırlandım. Üstümü giyindim. Patenleri giydim. Eve doğru gidiyorum. Şimdi kulaklığımı takacağım. Ve yola çıkıyorum. Yine bir kırk beş dakika yedi kilometremiz var. Ama şu an daha böyle bir şey hissediyorum kendimi. Enerjik hissediyorum. O yüzden belki bir yirmi beş dakikada falan gidebilirim. Biraz hız yapacağım. Arkadaşlar evdeyiz. kırk beş dakika olmuş lan. Şu tere bakın Allah aşkına. Şu ter hakkında ne düşünüyorsun? Dede.
He?
Böyle bir terleme gördün mü hiç?
Ter mi oldu?
Ter vallahi.
İyi işte. Gel artık neyse.
Şimdi havuza direkt atlayacağım.
Evet.
Çok terledim köpek gibi. Gördüğünüz gibi havuzumuz. Hemen bir duşa girelim. Sonra da havuza atlıyoruz.
Efnan ablayla birlikte havuza giriyoruz.
Evet.
Yaptık. Sonra da akşam da bir kale gezisi yaparız. Ben bir tekne turu bileti almayı düşünüyorum. Tekne turu alırsam. Son günümde tekno, aynen.
En son
Son günümde de tekne turuyla vlogumuz bitmiş olur. Şimdilik biz yüzüyoruz. Saat hemen gösterelim.
Donuyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
on kırk üç. Bir on beş dakika yüzerim. Uf, çok soğuk, çok güzel. Ondan sonra da bir kahvaltı yaparız.
Gerçekten şu anda su buz.
Hadi görüşürüz.
Alamayan çıtır çıtır bir şey. Kurutulmuş gibi sanki. Basıyor üstüne de keki.
Yok gel de annem paraları verecek sana gel.
Misery.